Always out of like there's no limit, feels like there's no way back. Can you feel the rhythm in my heart? The beat's going to take that.
Bebeğin adı ne?
Bebek.
Jülide olsun mu?
Hayır olmasın.
Onun adı Jülide.
Hayır olmasın.
Jülide, Jülide bunun adı. Jülide olsun.
Olmasın.
Lan!
Tamam o zaman öyle olsun.
Canım senin makyaj yapmana gerek yok ki. Ya. <laughs> Senin direkt estetiğe ihtiyacın var.
İşte geliyor. Yo. Sütüm annemden, büyümesi benden. Bu süt bir harika dostum. Çok güçlüyüz anne sütünden. Bakın bakın, bakın ne kadar güçlü.
Elif uçağa bakalım mı?
Ne?
Uçağa bakalım mı?
Ne?
Uçağa bakalım mı?
Ne?
Uçağa diyorum.
Ne?
Ne?
Ne? Baba sana düğmemi göstereyim mi? Oh.
On tane şey söylüyor. Dokuzu yalan, biri de şüpheli. Ee.
Türkiye'de çok küfür edildiği söyleniyor. Sizce doğru mu bu?
Yalan atıyorlar amına.
Ağzına sıçarım senin. Bok sıçarsın. Ben de onu diyorum işte, bok sıçar.